Parayı ve huzuru bulmaya çalışıyorsun ama bulamıyorsun. Bunun nedeni çok basit. Çünkü dışarıda arıyorsun. Sen hiçbir şey kesinlikle dışarıda arama. Mutluluğu, huzuru, parayı. Çünkü bu sende gizli. Bunu açman için kendine güvenmen lazım. Başkalarında aradığın özelliği kendinde bulman gerekiyor. Çünkü en büyük enerji, en büyük kendine yapabileceğin güzellik sende gizli. Yani kendini keşfet. Başkaları için bu hayatı yaşama. Başkalarına ayırdığın zamanı kendine ayırırsan bak gör her şey değişecek. Çünkü parayı da bulmak, bu hayatı iyice yaşamak, mutlu olmak da her şey senin elinde. Bir başkasında değil. Başkasında arama. Kendinde ara. Kendindeki o gücü hisset. Kendine güven yeterli. Hiçbir zaman bir başkasına güvenerek bir şey yapma, söz verme. Sadece kendine güven. Sadece sensin.